Failure ain't an option, so I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me. Don't try to stop me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine Nevizade Network'teyiz. Çok sevdiniz arkadaşlar. Yani 20 like attınız. Çok iyi oldu. Şimdi de bunu seri haline getireceğiz. Bayağı şeyler yapacağız. Ben de mail aldım arkadaşlar. Siz de sitesinden alabilirsiniz. Şu an %50 indirim var. Çok iyi. Ve bu videoya özel arkadaşlar. Bakın. Bu videoya bakın yine 20 like gelirse Discord'dan benim Discord sunucumu aşağı kısmına koyacağım. Oraya gelin. Bu video 20 like olunca direkt çekiliş başlatacağız. Bir parti çekileceğim de. Ultra Up Skyblock'ta ve bu sunucu şu an göstereyim yanımda. Şu an sunucu lobil oldu. MX Skyblock var. Diğerleri de gelecek. Şu an suru alıyor. Bakın göstereyim onlara. MX Skyblock var. Onları da göstereyim şimdi. Ya, MX Skyblock çok oynanmıyor arkadaşlar. Şöyle ben 250'den alayım. Ben oynadım biraz. Şöyle mi? Yani çok güzel mi bilmiyorum. Ben çok sevmedim. Yani o kadar çünkü kasıldım oyunda. Şöyle bir görünüyor. Çok iyi oldu spawn'da. Şöyle göstereyim. Çok iyi. 28 çok iyi arkadaşlar. Warper'ını şu an kapattılar. Dur şunu da alayım videolarını. Şimdi bugün ne yapacağız? Hemen göstereceğim. Is go. Is. Hemen gidelim bir adamıza. Adamız. Gördüğünüz üzere adamız. Gördüğünüz üzere bakın bazı kişilere de aldım VIP. NS8169 var. Bunu zaten bizim ekipten bilirsiniz. 1 2 3 Buğra 1 2 3 de var. Onlarla birlikte girdik. Bir falan aldık hepsini. Gördüğünüz üzere ben de kendime meyve aldım. Bayağı kazıldım arkadaşlar. Sunucu bu arada çok iyi. Bakın hem de göstereyim. Şu an bunları açacağız. Gördüğünüz üzere. Meyve kitimi de alayım. Gördüğünüz üzere meyve çok iyi. Bunları koyacağım.
Gördüğünüz üzere MV Party da var yani bende. MV Part 2'de ücretsiz falan. Bayağı bir şey var. Yıldız SP var hem de DC Market. Buradan da alabiliyorsunuz. Birlikte ben şu an kaldırmışlar. Evet. O kadar kasmıştım. Kaldırmışlar. Şeyi kaldırmışlar arkadaşlar. Yıldız SP'yi kaldırmışlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani bayağı çekilişli bir video olacak. İnşallah bakalım. Şimdi warp kasalara gidelim. Warp kasalara hemen bir geçelim. Şöyle hemen geçelim. Şimdi burada bir part falan var. Zaten bunları tanıttık. Şimdi alalım. Sayalım hem de 64 tane blok. Bir stack yani blok. Bir tane de 24'lük. 42'lik gözükmüyor yazı. Oyun parası. Çok iyi şeyler çıkacak. Jeton. 35 spawner. 18 event kasası. 2 tane özel spawner. Bakın bu videolar için biriktirdim. Kolay oldu aslında. Şimdi blok. Bloktan başlayalım arkadaşlar. Bu video çok uzun olacak. Dediğim gibi bu video 20 like gelirse Discord sunucumda Burak Arslanoğlu Army'de yani şey yapacağım. Çekiliş yapacağım. Bir parti çekilişi. Blok açalım. Zümrüt. Hop heyecan. Prismarin. Envanter dolu. O. Biz zenginiz arkadaşlar. Bunu atalım. Şöyle atalım. Blok. Evet. Evet. Elmas blok. Şimdi şöyle çok hızlı açtım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şunları bir atayım. Şöyle atalım. Bu videoya 20 like gelsin arkadaşlar. 20 like. 20 like. Zümrüt. 2 stack. Zümrüt. 8 tane kızıltaş. 16 tane prizmarin. Yine prizmarin. Kırmızı kum taşı. Bunun spamları çok değerli. Bende de var o sitede sandık kısmında. Siz de siteden kart oyunu oynayabilirsiniz. Kart oyunundan çok güzel şey çıkıyor. 12 saatte bir yapıyorsunuz. Bayağı açtık ya. Kızıltaş cevheri. Elmas blok. Elmas blok, zümrüt blok. Prizmarin. Bir stack. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Kırmızı ne oldu? Gitti bayağı. Bayağı şunu atalım ya. Bunlar çok gereksiz. Ya da yok ya, bunları satalım. Para bunlar. Bunlar para. Hop. Tamam. Bu videoya 20 like gelin ve abone olun arkadaşlar. 600 olalım. 600 olunca zaten çok büyük çekilişler olacak.
Şunu atayım. Çok iyi. Oyun parası. Şimdi oyun parasıyız arkadaşlar. Bakın şu an 138 binim nasıl okunuyor B nasıl okunuyor bilmiyorum ama şu an çok büyük para artacak, ona eminim. Hepsini açtık. Uf, direkt açtı hepsini. 750 bin çıktı, 1 milyon çıktı, o 100 milyon çıktı. Ya 3 milyon bayağı bir şey çıktı. 167 binimiz oldu. 35 trilyon mu? 35 trilyon arttı herhalde. Aynen, 35 trilyon oldu. Jeton. Şimdi bak şu an jetonumu hemen göstereyim. Jetonum şu an 70 bin. Çok iyi. Yani şu an bayağı bir şey alabiliyorum. Ha, bunları almayacağım arkadaşlar. Bunlar direkt eline geliyormuş zaten. Onları göstereceğim şimdi. Blok kasalayım ben de. Bak elime geldi arkadaşlar. Bu direkt eline geliyormuş. Hop yapıyoruz bunu. Tamam. Jeton alıyoruz şimdi. Hop. Zaten bir kasa açıyorsunuz. Hepsini açıyor abi. Hepsini açıyor. 7000. Of. Kaç tane oldu? 458 bin. Ben bunu satarım arkadaşlar bu arada. Bunu satacağım ben. Spawner. Abi en değerler. Bunları atmayacağım arkadaşlar bu arada. Bakın özel spawner bir de var. Spawner. Spawner. Şurada. Hop. Tamam arkadaşlar shift'e basınca oluyormuş. Tamam. Demir blok. Demir blok. Demir blok. Hayır. Bu kadar. Altın blok. Yes. Demir blok. Şu an neler çıkıyor bunda mesela? Kuvars cevheri %1. Kırmızı kum. Kuvars cevheri çıkarsa çok iyi olur. Spawner. End taşı. End taşının oranı kaç arkadaşlar? Onlara da bir bakalım. End taşı. End taşı 135 çok kötü. End taşı. End taşı. End taşı. Zümrüt blok. Altın blok. Altın blok. Altın blok. End taşı. Zümrüt blok. Demir blok. Demir blok. Elmas blok. Çok iyi. Demir blok. Elmas blok. Hadi be, böyle %1'lik bir şanstan bir şey çıkaralım ya. Altın blok. Elmas blok. Altın blok. Demir blok. Prizmarin. Elmas blok. Demir blok. Demir blok. Altın blok. Demir blok. Hadi son. Hadi lütfen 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 lütfen. Elmas blok. Hayır. Bayağı bir şey çıktı ama. Güzel. Bunları da chest yazıyoruz ve chest birden böyle bunları koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir şeyimiz var. End taşı var bakın. Bayağı balçık. 16. Şimdi çok az şey kaldı. Bu video çok iyi olacak. Nerede? Kazan kaybet var. Event. Şurada. Event. Elmas blok. Çıkarak şunu nasıl? 87 miydi?
Ah be, yanlış yaptık. Elmas blok. En taşı. 8000. Neler neler var şu an. Yani böyle düşük puanlı. Kuars cevheri var. Bundan da çıkabilir. Sünger. Süngerin oranı kaç? Sünger. Süngere. %27. İyi. En taşı. 7000 jeton. 9000 jeton. Demir blok. Elmas blok. Elmas blok. Demir blok spawner. Elmas blok spawner. 10.000 jeton. Zümrüt blok. Altın blok. 10.000 jeton. Ve en taşı. Şu an jetonumuz çok. Bir satak mı acaba? 500k jeton satılır diye yazıyoruz ve özel spawner açıyoruz. Bakın en iyilerine geldik. Şunlara bak, şunlara bak. Hadi. Özel spawner. Deniz feneri. İyi mi bilmiyorum. Zümrüt blok. Arkadaşlar bu video için bunu da yapacağım. Bakın hemen izleyin. Şu an var ya hepsini bunu abi bu kadar böyle alacağım arkadaşlar. Bu video için. Ama böyle o arkadaşlar seneye alırız. Çok zor bu. Bunu alacağım arkadaşlar full böyle. Kazı kazan. Kazı kazan kartı. Frost Blaze. Bunları da alabiliriz. Kazı kazan kartı aldım. Kazı kazan kartı alınmıyor. Frost Blaze. Ha, bunlar alınmıyor şu an. 50 bin, 1000, 10 bin alacağım. Bunları arkadaşlar özel spamlara çevireceğim. Biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Bu videoyu arkadaşlar geçebilirsiniz bu saniyelere. Çünkü bayağı uzun sürecek. Hem de jetonumuza bakalım. Jetona bakıyorum. 282 var daha. Ama alacağız. Şöyle alacağız. Bu video 20 like gelirse arkadaşlar çok iyi olur. Bir parti çekilişi yapacağım. Bir parti arkadaşlar zaten almak çok zor. Yani almak zor değil ama 150 indirim var. Siz alabilirsiniz yani beklemeyip. Yani diyorsanız fiyatlar uygun diyorsanız siteden bakabilirsiniz, çok uygun. Yani VIP ben baktığımda 150 indirimde 5 liraydı. Yani alınabilir.
Ama bu arada aylık yani. Öyle sınırsız değil. Sunucu çünkü bayağı gelişti. Şimdi şöyle hadi. Kaç jeton kaldı çok merak ediyorum. 62. Çok az kaldı. Hadi. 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 Artık harcadık ya. 48. 50 oldu. Ve bitti. Kaç jeton kaldı? Ya sonuna kadar harcamak istiyorum. Sonuna kadar abi. Sonuna kadar. Sonuna kadar harcayalım. Blok. Blok. Bunları da açacağız. Ve ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu çevireceğim arkadaşlar. Şöyle uf çok iyi. 8 özel spawner, blok ve X spawner. İlk bloktan başlayalım. Açtım. Açtım. Zümrüt blok. Gördüğünüz üzere. Ve zümrüt blok. Şimdi bunları satalım. Satalım. Hop. Sat. Üf. Mük para mük. Çok iyi para. Market yazıyoruz yine. Tamam. Şimdi. 2 spawner kasası. Bastım. Elmas blok. Bastım. Demir blok. Özel spawner. Ve 8 tane. Bunlar çok önemli. Şundan çıkarsa arkadaşlar çok iyi olur. Bak 2 bir de. Bir tane olur. Bir tane de olabilir ya. Özel spawner. Prizmeri. Çok iyi. Yine prizmerin çıktı herhalde. Yine prizmerin. Prizmerin çok iyi. Altın blok. Ben değerlerini bilmiyorum arkadaşlar. Prizmarin. Deniz feneri. Prizmarin. Bastım. Sünger. Hadi. Çok iyi bir şey çıkabilir. Hadi. Son şans. Ve bam. Deniz feneri. İyi herhalde. Bunlar iyi. Bana söyleyin yorumda arkadaşlar. Ben de bakalım ya. Değerleri ne kadar. Deniz feneri şurada bir yerdeydi. %50. Kötü. Kötü şeyler çıktı ya. Yine de arkadaşlar video böyleydi. Şu an sunucuda Barbarana kapalı. Neden arkadaşlar? Hile çoğaldı sunucuda. Hileyi düzeltmek için şu an kapattılar. Çok iyi yaptılar. Biraz arkadaşlar sunucudan bahsetmek istiyorum yeniliklerinden. Video an şeyi buydu. Kasa açmaktı ve birazdan da sunucudan bahsetmek istiyorum. Sunucuya gelebilirsiniz arkadaşlar. Oyun yazıyorum. Oyun.
Oyunun kısmında MX Skyblock var. Yakında var. Bunlar açılacak arkadaşlar. Çok güzel sunucu bu arada. Yani siz de rehber olabilirsiniz. Mesela burada sağ tıklayalım. Bir MX Skyblock'a bakalım. Bakın burada YouTuber da var. Yetkili de var. Burada NPC diyar var mesela. NPC diyarına gidelim. Yani bu daha gerçekçi olmuş arkadaşlar. Yani böyle aynı Craft Rise'deki gibi olmuş. Gördüğünüz üzere bakın kaptan var. Burada kaptan gösteriyor. Diyor ki bir sorun ile karşılaştım falan, Discord'dan uğrayabilirsin. Pas sistemi. Ödül görevleri. Ne diyor bak, 400 deneyim 300 deneyim böyle böyle çoğalıyor. Bu ne? Yardımcı banka para yatırımı diyor. Mesela birisini lütfen yatıracağınız miktar sohbeti yazın. 100 lira. Başarılı 90. Niye ben 100 lira yazdım? Herhalde 3 lira kırıyor. Güzel arkadaşlar, işte sunucu çok iyi. Siz de oynayabilirsiniz. Şöyle lobi yazarak da Ultra Hop Skyblock. Ben arkadaşlar Ultra Hop Skyblock oynuyorum bu arada. Yani siz de Ultra Hop Skyblock gelebilirsiniz. Çok iyi sunucu. Ben de zaten M aldım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoya 20 like gelirse bir kişiye bir parti vereceğim. Discord sunucumda. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.